Şimdi gün içerisinde hangi işi yapıyorsak yapalım bir yandan manevi iklimde olduğumuzu nasıl anlarız? İşte birkaç örnek. Mesela bir çay demliyorsak o çayı içerken sadece damağımıza değil gönlümüze de huzur versin diye Rabbimizin bize sunduğu nimeti fark ederek şükrederiz. Bu şükür işin manevi iklimidir. Bir iş toplantısına mı giriyoruz? Orada sadece kazanç elde etmek, hedefleri gerçekleştirmek için değil, aynı zamanda adaletli, dürüst ve hak gözetir bir şekilde davranarak Allah'ın rızasını düşünürsek manevi iklimdeyiz. Yolda yürürken bir ağaca bakıyoruz değil mi? Onu sadece gölgesinden veya meyvesinden dolayı değil, bu ağacı var eden ne büyük bir kudrettir diye düşünüyorsak manevi atmosferin içindeyiz. Bir sıkıntı yaşadığımızda hemen şikayet etmek, vay bu neden benim başıma geldi, vay ben bunu niye yaşıyorum, işte şu insan yüzünden, şu olay yüzünden gibi şikayet etmek yerine bu da benim gelişimim için bir imtihandır diyebiliyorsak işte o anda göklere dönük yaşamış oluruz. İnsanın hangi işte olursa olsun kalbinde Allah ile bağını canlı tutması, onu sıradanlıktan çıkarıp ibadete dönüştürür canlar. İşte bu yüzden tasavvuf büyükleri her an zikirdir derler. Kısacası manevi sürur halvette yaşanmaz, kapalı yerde yaşanmaz. Hani eski zamanlarda mağaralarda yaşanmaz, yalnız başına yaşanmaz, konfor alanından çıkmadan yaşanmaz. Nerede yaşanır? Celvette yaşanır, kesrette yaşanır, cem ile yaşanır, bütünlükle yaşanır. İlahi emirlere ve keşiflere uygun usullenişlerle yaşanır. Usulsüz usul olmaz.